Geçen gün biraz daha büyüyor Potito abi.
Ya hadi artık çıkartın şu Potito'yu hastaneden. Ne bu ya?
Ya dur, iyicene bir kendine gelsin Potito önce.
Az kaldı abi. Biraz daha toplasın kendini. Davullu zurnalı getireceğim onu evine.
Ya Şükrü, diyorum ki artık yani bu çocuğu getirsek de ismini koysak yani.
Ya evet, annem haklı. Çocuk neredeyse bir yaşına girecek, hala ismi yok.
Kafam çok karışık teyze. O kadar çok seçenek var ki.
Ya diyorum ki artık ismini koymamız lazım. Kulağına ismini söylememiz lazım. Bir isim bulun artık ya.
Ya koyun artık bir isim. Bu kadar uzatmaya ne gerek var?
Enişte öyle koyun demekle olmuyor. Önemli bir mevzu bu. Günlerdir araştırıyorum ben. Bebeğe isim koymak karakterini şekillendirmenin ilk adımı diyor uzmanlar. Yani koyduğun isim bebeğin karakterini belli ediyor. Ben öyle herhangi bir isim koyamam çocuğuma.
Üzerimizdeki yük çok ağır abi. Yarın Potitom büyüdüğünde ya bize kızarsa? Anne, baba, siz bana ne biçim bir isim koymuşsunuz derse?
Ya ne saçmalıyorsun?
Çok haklısın kociş. Aslında var bir iki seçeneğimiz. Ama Şükrü ile iklemde kaldık.
Nerede kaldınız?
İklemde. Biz bal kız adını düşündük. Ne diyorsunuz?
Şirin, tatlı, hoş. Belkıs adının halk söylenişiymiş.
Ya ne o öyle? Bal markası gibi. Olmaz öyle bir isim ya. Beğenmedim.
Hüseyin sana ne? Sen karışma. Annesi babası karar vermiş işte.
Ya gelin ben sana diyeyim ki benim de çok işime sinmedi yani. Öyle bal kız, yani sanki böyle baldız maldız gibi geliyor insana yani. Güzel değil, ben beğenmedim.
Bak Kadriye anne de beğenmedi. O zaman bu ismi silelim kociş. Peki Parla nasıl? Kadriye Parla.
Işık saçan, ünlenen, tanınan kişi anlamına geliyor.
Hı hı.
Bak Parla güzelmiş ha. Parla kızım gel buraya. Aa, bak ne güzel böyle söyleyince tınısı falan da çok hoş.
Brezilyalı yeni topçular gibi parla falan. Ne o öyle?
Ya yeter yani ya. Ya bırakın şöyle normal bir isim koyun ya. Zeynep, Elif. Öyle bir şey yani.
Anam haklı.
İyi de 2017 yılında kız çocuklarına en çok koyulan isim listesinde bu isimler var.
Olmaz abi. Benim Potito'mun ismi farklı olması lazım. Farklı. Allah'ım ben nasıl bir babayım? Daha bebeğime isim bile koyamıyorum.
<gasps> Yapma kociş böyle.
Önce makbule olsun. Ne o? Yüzünü buruşturuyorsun öyle.
Ya bizim bir tane komşu kızı vardı da Makbule. Ay hiç sevmezdim. Uyuz.
Ya Hatice böyle isim bulunmaz ki canım. Armudun sapı, üzümün çöpü filan. Ya bak biz en güzeli şey koyalım. Defne koyalım. Ne güzel hem böyle mis gibi de kokar. Çok severim ben. Söylemesi de güzel. Defne.
Defne mi?
Defne olmaz. Bizim bir komşumuz vardı. Çok yaramazdı.
Defne olsun. Güzel. Defne güzel isim.
Makbule!
Defne.
Makbule!
Defne.
Aa, yeter artık ya. Hakikaten yeter yani ya. Böyle olmaz. İsim böyle bulunmaz. Bak benim aklıma bir şey geldi. Şimdi hepiniz birer tane isim yazın bir kağıda. Onu bir böyle şeyin içine koyalım. Akşama da çekiliş yapalım. Bakalım ne çıkacak.
Ay inşallah benim yazdığım çıkar.
Boşuna heveslenmeyin. Benim yazdığım isim çıkacak.
Erkek olsaydı gönlümde yatan isim belliydi aslında.
Peki ne koyacaktın adını Şükrü erkek olsaydı Potito?
Atiba koyacaktım yenge.
Aa, Atiba'nın anlamı ne ki?
Orta sahanın vazgeçilmezi. Üç ciğerli adam manasında Hatice'm. <laughs>
Bataşa koyardık Şükrü.
Atiba.
Şükrü Bataşa dedim.
Abi Atiba dedim.
Şükrü.
Aa, yeter gari ya. Hakikaten yeter gari. İçim kayıldı ya. Ya çocuklar zaten Potito kız oldu. Erkek değil. Yeter artık yani. Hakikaten hadi kalkın gidelim ya. Kalk hadi. Potito bizi bekler. Hadi hastaneye hadi.
Yavaş yavaş yavaş.
Kalk hadi.
Allah, Allah, Allah.
Saçma sapan isimler arıyorsunuz. Tam yolu bulduk işte. Yeter gari.
Oo, kavukluyla Pişekar'da teşrif ettiler.
Soğuk espri yapma. Orucun yanar Yakup.
Selamun aleyküm beyler.
Aleykümselam Kemal amca.
Ne haber, nasılsınız?
Gel Kemal amca, iyiyiz.
Alkışlar Kemal amca için.
Hayırdır ya?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun Kemal amca?
Yürüyorum.
Hayırdır Kemal amca?
Doktor dedi ki günde en az 10.000 adım atman lazım. Ben de buraya geldiğime göre en az 3.000 adım atmışımdır bugün.
Alkışlar senin için Kemal amca. Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Biz bu Ramazan davulculuğu sayesinde 30.000 atıyoruz. Sen de bize takıl.
Atıyorsun.
Atıyoruz tabii.
Ne atıyorsun?
Adım.
Ha. <laughs> Ya Şükrü, aklıma geldi ya. Bana bak, çocuğu hastaneden çıkardınız mı?
Yok Kemal amca, biraz daha kalacak, sonra eve çıkaracağız.
Ha, iyi, hadi geçmiş olsun.
Sağ ol Kemal amca.
Şükrü abi, çocuğun ismini ne koydunuz?
Koyamadık Yiğido. Çok seçenek var, seçemiyoruz. Akşam çekiliş yapacağız. Herkes beğendiği ismi kağıda yazıp torbaya atacak. Ne çıkarsa adı o olacak.
Ha.
Potito da güzel isim aslında.
Bana bak, bulaşıklık yapma, çayı yap. Ama iftardan sonra. <laughs>
Oruç musun?
Aynen Kemal amca.
Allah kabul etsin.
Hayatta bırakmam.
Çocuklar, benim aklımda güzel bir isim var.
Ne Kemal amca? Hemen alalım notumuzu. Akşam çekiliş yapacağız ya. Senin de önerini yazar, içine atarız.
Evet yaz. Bihter. En iyisi anlamında.
Olmaz Kemal amca. Bihter Ziyagil'i hatırlatıyor bana.
O kız da amma acılar çekmişti be abi.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Amin.
Ya siz yine benim önerimi yazın. Yani önemli olan demokratik bir çekiliş yapılması.
Doğu nasıl abi? Benim de önerimi yazar mısın Şükrü abi?
O erkek ismi değil mi? İyiydi o.
Bu isim unisex abi.
Adam hasret beydi o. Biz has kız ismi istiyoruz. Öyle iki arada bir derede kalırsa işimize yaramaz Yiğido.
Şebnem olsun bence. Rahmetli babaannemin adı. Çok severdim. Onu da yazın.
Adını Şebnem koyalım da senin gibi torunu olsun. Yazık Potito'ya. <laughs>
Abi ben notlarımı aldım. Akşam en iyisini seçeriz artık.
Kesin benim önerim çıkacak kuradan. Şebnem.
Abi bence benim önerim çıkacak. Doğu.
Tatava yapmayın beyler. Benim yazdığım isim çıkacak. Makbule.
Var mısın iddiaya?
Varım.
Kaybeden kazananın her istediğini yapacak.
Tamam.
Ya bırakın bunları şimdi ya, boşa konuşuyorsunuz. Burada önemli olan anne ve babanın istediği ismin konulması.
Kemal amca haklı.
Bak şimdi mesela benim kızımın adını koyarken biz rahmetli Müzeyyen'le böyle oturmuş düşünüyorduk. O arada bir Meltem esti. Bak hemen aklımıza geldi. Dedik bizim kızın adını Meltem koyalım.
Yani o an fırtına olsaydı Meltem yengenin ismi Fırtına mı olacaktı? He? Fırtına yenge. <laughs>
Biz de sel koyalım o zaman abi. Potitom doğduğunda mahalleyi sel almıştı. Su baskını da olabilir.
Bana bak, ne saçmalıyorsun sen ya? Sen olur mu hiç?
Ya sana ne, çocuk koyuyor.
Abiler dinleyin burayı. İnternette isim üstüne biraz araştırma yaptım. Aslında ismin o kadar da bir önemi yok. Bakın Shakespeare ne demiş? Gül dediğiniz şeye herhangi bir başka isim verseydik yine aynı derecede güzel kokardı.
Ya o Shakespeare'e söyle. Suyu fazla bulandırmasın Yiğido.
<laughs> Olur mu öyle şey ya, iyi de ya. İnsanın ismi önemlidir. Hayatta en çok duyacağı şey insanın ismidir.
Hüseyin, çekiliş sonucunu bize bildir. Kim kazanacak çok merak ediyoruz.
Kazanan belli. Ben sana ne yaptıracağımı düşünüyorum şimdi.
Sen yine de bu kadar emin olma. Çekilişten Şebnem çıkarsa ben kazanırsam sana bu kahveyi temizletirim, haberin olsun.
Ya bana bak. Teraviden sonra dörtlüyü kuruyor muyuz?
Kuralım Kemal amca.
Sonra kadar oynarız okeyimizi Kemal amca. <laughs> Özledik. <laughs>
Doğru söylüyorsun ya. O zaman ben gideyim bari. Bu arada bir 1000 adım daha atarım ha.
Hadi bakalım, hoşça kalın.
Güle güle Kemal amca.
İyi günler Kemal amca.
Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Biz de gidelim Şükrü, şu çekilişimizi yapalım artık. İsim konusuna son noktayı koyalım.
Koyalım abi. Nokta koymak bizim işimiz.
Aslanım benim be.
Şey yapayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.